İşte karşınızda doğanın en sıra dışı sanatçıları olan bukalemunlar. Birçoğumuz onları sadece kamufle olmak için renk değiştirdiğini düşünürüz. Ama bu hikayenin sadece bir parçası. Bukalemunlar ruh hallerini, sıcaklıklarını, iletişim kurabilmek için bile renklerini saniyeler içerisinde değiştirebilirler. Peki ya gözleri? Her biri farklı yöne bakabilen üç yüz altmış derecelik görüş açısıyla avlarını tarayabilirler. Ama asıl şok edici olay, avlarını vücutlarından iki kat daha uzun olabilen dilleriyle sadece yedi milisaniyede yakalarlar. Bu bir göz kırpmamızdan bile daha hızlıdır. Bu gibi inanılmaz doğa mucizelerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.